İnsanlara memleketini sorarlar, bir memleket söyler, bilir, Malatyalıyım der, şuralıyım, buralıyım. Ben öyle bir şey söyleyemem çünkü o kadar çok memleketim var ki. Yaşar Kemal takılırdı, ya kimi görsem benim memleketim diyorsun diye. Çünkü memur ailesi olunca Osmanlı'dan beri subay, hakim her yerde böyle dolaşmışız. Ama benim şehrim olarak benimsediğim yer tabii Artvin kökenliyiz ama Ankara'da büyüdüm ben. Ankara'da okudum, orada evlendim, orada hapse girdim, orada <laughs> milletvekili oldum, orada konserler yaptım. Yani Ankara'dır benim ruhumdaki şehir, Ankara'dır.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak.
Ben çocukken babam bana bisiklet alacaktı ama bir kaza görüyor. İki kardeş bisikletin üstünde ölüyor falan. Bir kamyon çarpıyor. Çok korkuyor. Oğlum ben sana başka bir hediye alayım diye saz getirdi. Şimdi ben de Ankara Maarif Koleji'nde okuyorum. O sırada kolejde saz çalmak, maz çalmak mümkün değil. O dönemin Türkiye'si de çok diskalifiyede, hor görülen bir şey. İşte kapıcılar çalar falan filan diye. Şimdi ben onu kendim öğreniyorum, akort ediyorum ama okula okula götürmüyorum. Okulda böyle orada arkadaşlar gitar, Elvis Presley bilmem ne falan. Onun için benim iki üç türlü yapım var. Yani hem kolejde okuyorum o bir çevre, hem Anadolu, Artvinli, Harputlu bir aile sonra falan. O, o kültürüm var. Bir de Kur'an kursuna yolladılar beni. <laughs> Bir Cumhuriyet Savcısının çocuğu, o da var. Ama eski Türkiye'de bunlar birbirine çok da aykırı şeyler değildi. Bir de koleje gitmek o dönemde şeydi, ellili yılları söylüyorum. Tek İngilizce eğitim veren okuldu, tek yabancı. Böyle çok insanlara şey geliyordu. Çocuk sanki <laughs> gavur oldu falan filan gibi. Dedem de hacı macı çok dindar bir adam. Babam dedi ki bu saz dedi senin Anadolu'yla bağını koparmasın. Yabancı okulda okuyorsun, yurt dışına bilmem ne ama hayat boyu Anadolu'yla bağın olsun bu dedi. Hakikaten de öyle oldu.
Ayın şavkı vurur sazım üstüne, leylim ley.
Sazı kendi kendime öğrendim. Babam adliye müfettişiydi. Çorum Adliyesi'ne bir yaz tatile gitti, beni de götürdü. O sırada Çorum'un kazalarına gidiyor işte. Mecitözü diye bir yere gitti. Orada adliyeye işte kasaya el konuyor, teftiş başlıyor falan filan. Ben de çocuğum. Ben de oyalanayım diye dedi ki oğlum saz meraklısı, buralarda saz çalan birisi var mı falan. Beni götürdüler bir yere. Başkatibin oğlu. Adı da Burhan Felek'ti. <laughs> Nedense. Götürdü o çocuk beni. Bir tane böyle adam böyle kalktı, sakallı ince bir adam böyle bir küçük bir saz çıkardı. İşte dedi müfettiş beyin oğlu falan filan. Başladı çalmaya, şelpeymiş, ben bilmiyorum o zaman. Radyo sazı ile hiç alakası yok. Ben bir çarpıldım bu müziğe. Ya nasıl pentatonik akorlar basılıyor, bilmem ne oluyor, gitar gibi çalınıyor. Söylediği sözleri de anlamıyorum ama orada da bir kuvvet var. Sanki yüzyılların ötesinden geliyor gibi falan. Ankara'ya döndüm, ben bu sazı arıyorum. Bu nedir bu diye. <laughs> Hamam önünde bir Yusuf Usta var dediler, o yapar. Gittim çocuk. Baktım sazlar arasında bir adam böyle oturuyor, yapmış talaş, rende, bir sigara külü uzamış, rakıyı beyazlatmış çay bardağında <laughs> erenler demleniyor. Ben dedim saz yapacağım. Sen dedi ne alakam var sazla? Kimin oğlusun dedim, babam müfettiş falan. Ne yapacaksın sazı sen dedi. O dönem öyleydi. Ben çalıyorum zaten dedim. Çek bir tane çal dedi. Aldım çaldım. Aa dedi sen sahiden çalıyorsun ama ben dedim bunu istemiyorum. Böyle böyle oldu. Ben Mecitözü'ne gittim. Böyle bir şey vardı. Aa dedi sen dedi dede perdesi istiyorsun ha. Adın ne dedi. Şimdi benim Ömer ve Zülfü ya. Büyük dedemin, o subay dedemin adı Ömer, öbürünün adı Zülfikar. İkisinden koymuşlar. Yani hem Sünnilerin hem Şiilerin iki kutsal ismi. <laughs> Yani barış misyonu doğarken verilmiş. Ömer de diyor. Ömer dedim. Derhal çık dükkandan. Derhal çık diye kovaladı beni. Ben de dolaştım dolaştım sonra geri geldim. Ya çocuk gururu tabii. Sen beni niye kovdun ya dedim. Herkesin bir ismi var. O da üzülmüş herhalde. Hem benim bir adım daha var. O da Zülfü dedim. O olur dedi. Gel dedi bak otur. Bu isimler bizde yasaktır dedi. Bazı isimler. Nasıl yasak o? Yani kan davası falan mı gibi. Bizde ne zamandır yasak? Oo dedi. <laughs> Bir yüzlerce yıldır. Siz dedim kimsiniz? Biz işte Aleviler falan filan daha. Hiçbir şey bilmiyorum. Ben dedim ki ben bu müziği öğreneceğim. Bak dedi ben sana bunu öğreteyim dedi. Yaparım da dedi sana. Ama dedi buraya arkadaşların yanında kurban olayım Ömer deme. <laughs> Zülfü de dedi. Daha keskindi bu işler o zaman. Sonra o bana öğretti. O saz bağlama düzenini öğretti. O sazlardan yaptı. Cura ve sazlar ve ben albümlerimin hepsini onunla yaptım. Ve ilk albümümü kaydettiğim zaman böyle arpej falan çalıyorum. O zaman Türkiye'de bir şaşkınlık oldu ya bu ne biçim saz diye. Çünkü şu anda o türün ustaları olan kişiler o dönemde elektro saz çalıyorlardı. Arabesk çalıyorlardı. Köyden gelmiş o şehirde görünce bunları almışlar işte böyle arabeskler marabeskler çalınıyor. Bu böyle armonik sazın, bu dede kısa sap dediğimiz şimdi sazı ilk defa benden duydu insanlar.
Üzüm sepetini de indirdim düze. Üzüm sepetini de indirdim.